Çanakkale'deki lezzetli tavsiyelerimiz başlıyor. Son yıllarda şu manzara eşliğinde, şu kordonda bu kadar çalışan bir ekip görmemiştir Çanakkale'li hemşerilerimiz. İlk aşaması tamam ama hala sıcak. Bunun soğuması lazım. Aynen. Ben biliyorum bunu kime soğutturacağımı. Kime? Homeros'a. Sabahın ilk saatlerinden beri Çanakkale'nin yemeklerini anlatıyorum. Bir tas da bize verin yahu. Ordum nerede? Kameramanlarım nerede?
Koş abi koş, komutan çağırıyor, kayda girmemiz lazım.
Yedek pil aldık mı la?
Abi milattan önce bin üç yüz yılındayız, ne pili ya?
Turgay Başyayla'yla Lezzetli Tavsiye yarın T R T bir'de.